Çağla'ydı.
Ayla kim?
Aslında Çağla beni ajans müdürüyle değil, evimi paylaştığım Altay'la aldattı. Altay da yurt dışına falan gitmedi. Ben daha fazla o evde kalamayacağımı anladığım için evi terk ettim.
İyi de sen bunu neden komisere anlatmadın ki?
Tabii ki Çağla'yı korumak için.
Ne yani? Şimdi Altay'ı Çağla mı öldürdü?
Hazırım hazırım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Gülçin nerede Eren?
Ay vallahi boynu tutulmuş.
Sağ ol.
Çok uğraştım ama yerinden kaldıramıyorum.
Ne? Boynu mu tutulmuş? Ben hemen hallederim. Biraz masaj çok iyi gelir.
Gel buraya. Gel buraya pis katil.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Gel lan buraya.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Oğlum yine mi ya?
Ulan basit! Bütün gece bağırıp durdun lan zaten. Uyutmadı. Of!
Ne yapayım abi?
İyi misin?
Psikopatlar uyku uyku dinlemiyor. Rüyamda bile peşimdelerdi.
Tamam.
En azından artık seninle beraberken neler hissettiğimizi anlamışsındır. Dün gece de kazasız atlattık. Darısı bu gecenin başına.
Ne? Ne? Nasıl ya? Bu işkence devam mı edecek yani?
Edecek de bajan, katil hak ettiği deliğe tıkılana kadar kahramanca mücadelemize devam edeceğiz. Ben bir kızlara bakıp geliyorum. Günaydın Cemre. Nasılsınız, iyisiniz değil mi?
İyiyiz Mert, ne oldu?
Gülçin nerede kızlar?
İçeride Bora'yla.
Ne? Ne diyorsunuz? Ya nasıl yaparsınız bunu kızlar ya?
Dursana ya.
Birazdan geçecek, merak etme.
Tamam aşkım, yetiştim.
Ne? Mert sakin ol, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Yemezler Bora Efendi. Yakayı ele verdim.
Ne yapıyorsun Mert?
Ya Mert, yapma, ne yapıyorsun?
Ya Mert, Allah Allah.
Mert, Mert boğuluyorum.
Değişik bir fantezi.
Ya Mert.
Mert. Mert. Bora Gülçin'e sadece masaj yapıyordu.
Masaj mı?
Evet.
Ama bu aşağılık katil.
Bora katil falan değil Mert.
Altay'ın ölümüyle Bora'nın hiçbir ilgisi yokmuş.
Evet.
Hı hı.
Gel canım kardeşim gel. <laughs> Peki sen Gülçin'e niye öyle sarılmıştın Bora ha?
Mert!
Ha?
Aşar aşar yürü.
Burası bizi aşar. Bye.
Altay Girgin'in otopsi sonuçları elimize ulaştı. Altay zehirlenmemiş.
<laughs> Yani ortada seri katil falan yok öyle mi?
Yok. Doğrusunu söylemek gerekirse Altay'ı öldüren şey seri katillerin hepsinden daha tehlikeli.
Yoksa uyuşturucu mu?
Evet. Altay aşırı dozda uyuşturucudan ölmüş.
İşte bu çok kötü. Eğer bu meret okulumuza kadar girdiyse diğer öğrencilerimizin hayatını da tehdit ediyor demektir. Ne yapmayı düşünüyorsunuz komiser?
Burada bizden daha çok siz öğretmenlere ve velilere iş düşüyor hocam. Bir de narkotiğe.
Merhaba Cemre.
Emre'ye baktıysanız burada değil.
Hayır, seninle konuşmak için gelmiştim.
Ya reklam kampanyası da iptal olduğuna göre konuşacak bir şey olduğunu zannetmiyorum.
İnan bana bu konuşmayı yapmak benim için de çok zor. Hatta senin için olduğundan çok daha zor. Ama yapmak zorundayım. Çünkü sevdiğim birinin acı çekmesine dayanamıyorum.
Ya şimdi kalkıp bana beni sevdiğinizi falan söylemeyeceksiniz herhalde, değil mi?
Ben değil ama Emre. Emre seni çok seviyor. Hem de deliler gibi.
Eğer dediğiniz kadar çok sevseydi ilk fırsatta kendini başkasının kollarına atmazdı.
Cemre, o gece Emre ile aramızda hiçbir şey olmadı. Bunu kendisi bile bilmiyor. Çok sarhoştu. Ben de onu eve götürüp yatırdım. Ama hiçbir şey olmadı. Ne o gece ne de başka bir gece. Bana düşmez ama... Gerçi bunu söylemekten pek hoşnut sayılmam. Ama eğer Emre'yi seviyorsan bu fırsatı kaçırma. Ona son bir şans ver. Emre gibi biri kolay kolay çıkmaz insanın karşısına. Hele bu kadar seven biri. Belki de asla.
Uyuşturucu mu? Bu korkunç bir şey.
Maalesef Füsun Hanım. Artık bizim okulumuza bile sızmış durumda.
Ama veliler çocuklarını bizlere güvenerek okula gönderiyorlar.
Evet. Onlara yardımcı olmak ailelerinden sonra en çok biz öğretmenlerin görevi.
Ben anlamıyorum. Bu çocukların aklı nerede? Kendilerine zarar verecek ne varsa gidip onu yapıyorlar.
Belki derdini bilseydik Altay'ı kurtarabilirdik.
Katılıyorum Bahadır Bey. Öğrencilerin sorunlarıyla yeterince ilgilenemiyoruz.
İyi de bize anlatmazlarsa biz ne yapabiliriz ki?
Ceza almaktan ya da ailelerin öğrenmesinden korktukları için öğrenciler bu tür sorunlarını öğretmenlere anlatmaktan çekiniyorlar.
Peki ne yapacağız? Ha? Çocuklarımızın birer ikişer gözlerimizin önünde yok olup gitmelerine göz mü yumacağız?
Oo, Kudret amca yeni arkadaşlar edinmeye geldi galiba.
Yasemin kızım.
Kudret amca, Korkut'a mı baktınız?
Korkut benimle konuşmuyor kızım. Korkut benim her şeyim. Tek evladım. Ben bunca yıl onun için çalıştım, çabaladım. Belki sevgimi pek gösteremedim ama...
Belki mi? Kudret amca, Korkut sizin yüzünden kendine güveni olmayan ürkek biri oldu. Ona güvenmediğiniz için, sevginizi de göstermediğiniz için hep ezildi.
Biliyorum kızım. Korkut bana o sözleri söyleyip çekip gidene kadar ne kadar hatalı davrandığımı fark